Nihale! Nihale ben geldim kız, karşılama komitesi nerede? Nihale lan!
Büyürme be! Duydum.
Neredesin lan?
Saklandım. Yani güvenli bir yere saklandım Kubat'ım.
Niye ki?
E, gazetede öyle yazıyor.
Hangi gazetede öyle yazıyor kız?
Al işte bak öküz. Okusana sehpanın üzerinde.
Şiddet esnasında saklanabileceğiniz bir yer belirleyip oraya kaçınız. Bu mu?
Ta kendisi.
İyi de gerizekalı şiddet esnasında diyor. Ne alakası var? Haybeye niye saklanıyorsun? Ortada şiddet yok, fol yok.
Tamam da öküz kocacığım. Şiddet esnasında saklanırsam nereye saklandığımı görürsün ki.
He, o da doğru ya. E ne yapacağız? Bundan sonra böyle mi devam edeceğiz?
Ah yavaş ayı.
<laughs> Kanepenin altına mı saklandın lan gerizekalı?
İşte bile canım ne alakası var durduk yere şimdi aa.
Tamam çık çık hadi çık yeter ya. Ne manyaksın sen ya. Man kafalı çık. Nihale.
Çıkarsam ama kıçına tekmeyi basarım ha.
Lan tamam çık, underground manyak. Tamam çık hadi.
Bak söz verdin kızmak yok ama.
Kız tamam kızmayacağım. Şaka yapmayı da ihmal etmiyor şaklaban ya.
Çıktım.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Bak kızmak yok da abisi.
Kızmadım Nihale, şu anda cinnet geçiriyorum. O ne lan? Film mi çekiyorsun lan evde?
Ha yeni aldım beğenmedin mi Kubat'ım?
Bununla dışarı çıkmayı düşünmüyorsun herhalde.
Hay yok düşünmüyorum ama can havliyle tabii böyle dışarı çıkmam icabı olursa yani tabii kaçabilirim bu kıyafette de.
Kızım sen manyak mısın? Bu halde nereye gidiyorsun? Rezil oluruz mahalle. Bu şekilde dışarı mı çıkılır lan?
O zaman saldırmayacaksın abisi.
O zaman saldırsan da kaçırmayacaksın ablası.
Ha ay ay dur kız ben o cümleyi gelişi güzel söyledim.
Çok gelişi güzel oldu. Yavaş kız. Hep pantolonum kırıştı. Vallahi pantolonum kırıştı ya. Kız dursana.
Dur. Şiddet esnasında çıkışı olmayan banyo, tuvalet ve de kesici aletler bulunan mutfak gibi yerlere kaçmayınız. Nereye?
Ne oldu lan?
Oraya.
Ne, ne oldu lan?
Dur, dur. Çıkışı olmayan yerlere kaçmayınız diyor Kubat'ım. Ay, ay.
Kız vallahi bak. Mahvettin pantolonumu. Hep karıştırdın ya ceketi meketi be.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.